Empati. 32. Bölüm. İnandı mı? Evet, evine giderken çökmüştü. Gitmesine izin mi verdin? Merak etme, onu sürekli gözetim altında tutuyoruz. Bir süre sonra geri döner. Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? İşinden istifa etti. En sevdiği öğrencilerini yitirdi. Hiçbir şeyi kalmadı. Günaydın, dedi Elijah neşe içinde. Selam. Winter onun karşısına oturdu. Yaşamları daha 2 haftada rutine dönmüştü. Winter eblehçe bir sevimlilik bulduğu Elijah'dan hoşlanıyordu ama arkadaşlarını da özlemişti. Ama orada öğrendikleri Bay Cool'un öğrettiklerinden bile kat kat ilginçti. Kız tam servis görevlisine işaret etmek üzereyken Elijah, "Ben senin için de ısmarladım," dedi. Winter şaşkınlıkla gözlerini kırpıştırdı. Öyle mi? Hep aynı şeyi yiyorsun. Ben de seni zahmetten kurtarayım dedim. Teşekkürler, çok naziksin. Omuz silken Elijah utangaç bakışlarını yere indirdi. Winter ise içinden kendini azarlıyordu. Sözcüklerini daha dikkatli seçmeliydi. Elijah'nın titrek ve hafif melodik ses tonundan kendisinden hoşlandığını anlamamaya imkan yoktu. Üstelik bu hoşlanma arkadaşlık anlamında değildi. Öteki türlü hoşlanmaydı yani. Onu yüreklendirecek şeyler söylememeliydi. Bu sadece onun çocuksu aşkını güçlendirmeye yarardı. Konuyu değiştirmek için sizinkilerle konuştun mu diye sordu. Şaka mı yapıyorsun? Anneme kalsa her gün yemekten önce ve sonra konuşurduk. Neyse ki babam onu günde bir defa ile sınırladı. Biliyorum, benim annem de aynen öyle. Winter duraksadı. Ona şeyden bahsetmedin değil mi? Hani deli misin? Burası hoşuma gidiyor. Annem gerçeği öğrenecek olsa babam beni eve götürmek için ilk uçağa atlayıp gelirdi. O sırada servis görevlisi gelip yumurtalarını masaya bıraktı. Winter bir parça kızarmış ekmeği yumurtanın sarısına batırıp ağzına attı. Mükemmel. Evdeyken kahvaltıda mısır gevreğinden başka bir şey olmazdı. Oppenheimer'da olmak bir otelde yaşamaktan farksızdı. Portakal suyunu yudumlarken mırıldandı. Jill neden bizimle birlikte yemiyor sence? Bence asıl soru neden bizimle aynı bölümde kalmıyor? Winter omuz silkti. Demek istediğim, diye devam etti Elijah, onun öyküsüne bizimle aynı okulda mı değil mi? Bana sorarsan değil. Bence de öyle ama neden? Bizden daha büyük olduğu için mi? Hayır, dedi Winter bir lokma yumurtayı mideye indirirken. Bence bizden farklı olduğu için. Yani daha mı güçlü demek istiyorsun? Bunu sen de duyuyor musun? Diye sordu Winter. Görüyorum, diye düzeltti Elijah. Elijah'nın ruh hallerini duymaktan ziyade gördüğünü hatırlayan Winter başını salladı. O kadar garipti ki birine baktığı zaman gözlerinin önünde renk bulutları oluşmasını hayal bile edemiyordu. Duyguları gamlarda bir aşağı bir yukarı gidip gelen insanların kendine özgü tınıdaki şarkılarını duymak çok daha doğaldı.
Belki onun için değişik planları vardır, dedi Elijah yüksek sesle düşünür gibi. Winter gözlerini kıstı. Ne demek planlar? Elijah onu doğru eğilip sesini alçalttı. Biliyorsun işte, dolap, strateji, düzen. Akıllarında insanlara yönelik iyi niyetin ötesinde başka bir şeyler olması lazım. Sana da öyle gelmiyor mu? Yoksa bütün bunları neden yapsınlar ki? Bütün neleri? Diye sordu Winter. Kendini biraz aptal gibi hissetmişti. Elijah başını belli belirsiz döndürüp etrafını göstererek bunları diye fısıldadı. Bu yemekler, odalarımız bence biraz fazla. Bir şeyler istiyorlar bizden. Winter'ın içinde birden o mükemmel kahvaltıyı bitirmek için hiçbir istek kalmadı. Bunu ne kadar zamandır düşünüyorsun? Diye sordu. O da sesini alçaltmıştı. Birkaç günden beri. Yani beni yanlış anlama, burayı seviyorum. Ama babam her zaman hayatta hiçbir şeyin bedava olmadığını söyler. Ve bu da bugüne kadar gördüğüm en iyi hiçbir şey. İşte bu yüzden de içimde Bayan Zinser'ın bize olan biteni eksiksiz anlatmadığına dair bir his var. Örneğin Bay Cool'la Bayan Washington'ın şu sıralar onlar için ne yaptığı konusunda olduğu gibi. Evet. Winter göz ucuyla sadece birkaç metre ötelerinde dolaşıp duran servis görevlisini fark etti. Kendini buz gibi hissederek hemen zihniyle ona uzandı. Ama sadece diğer tüm çalışanlarda hissettiği o yoğun cana yakınlığı algıladı. Ona bakarken gözü adamın başının üzerindeki saate ilişti. Dersin başlamasına 3 dakika vardı. Adamın orada bulunmasının tek nedeni kahvaltılarını bitirmelerini beklemekti. Elijah sonunda onu da paranoyak yapmıştı. Tabağını itip kalktı. Hadi gel, geç kalacağız. Sonra beklemeden döndü ve haklı olduğunu bildiği halde Elijah'ın dedikleri üzerinde düşünmemeye çalışarak hızla kapıya doğru yürüdü. Samantha Zinser video kaydını geri sarıp Elijah ile Winter'ın konuşmalarını bir kez daha dinledi. Bu noktaya gelmeleri çok da uzun sürmedi. Arkasına yaslanıp gözlerini yumdu. Elijah gerçekten de yetenekliydi. O konuda diyecek bir şey yoktu. Öylesine yetenekliydi ki Oppenheimer Enstitüsü'nün gerisindeki yalanı tüm çıplaklığıyla görmüştü. İşin garip yanı onun 2 haftada vardığı noktaya gelmek Darian'ın bir yıldan fazla zamanını almıştı. Aslında bunu önceden kestirmek gerekirdi. Çünkü Elijah bir bilim kurgu hastasıydı. Büyük olasılıkla her köşenin arkasında bir komplo görüyordu. O seferkinin gerçek olması onun için büyük şanssızlıktı. Zinser'ın bu durumda tek seçeneği vardı. Jill. Jill'i elde etmek için Darian'ı kullanmıştı. Sonra Lazlo'yu kontrol altına tutmak için Jill'i. Şimdi de onu Elijah ile Winter'ı elde etmek için kullanacaktı. Kızı elinden geldiğince saf tutmak istemişti ama bu artık olanaksız görünüyordu. Önemli değildi. Jill zaten hiçbir zaman istedikleri hale dönüşmeyecekti. Fazlasıyla zarar görmüştü.
Zinser ilk başlarda Peder Sullivan'ın kıza göstermiş olduğu kötü muamelenin işine yarayacağını düşünmüştü. Çektiği o kadar acıdan sonra Jill'i değiştirmek daha kolay olabilirdi. Ama bu kuram tutmamıştı. İncil'in Tanrı'nın yasası olduğu bir kez ve o şekilde öğretildikten sonra Jill'e gerçek dünyanın ahlaki belirsizliklerini kabul ettirmek neredeyse olanaksız hale gelmişti. Kızın organizasyona en büyük yararı kısa dönemde, yani yeni gelenlerin davayı benimsemesini garanti etmekte olacaktı. Hiçbir şey davadan önemli değildi ve eğer yönetim kurulunun planı çalışırsa hiçbir şey davaya o iki çocuktan ve onların ardından gelecek olanlardan daha yararlı olamazdı. Yeteri kadar olumlu duygusal destek verilirse organizasyonun görüşleri çocukların zihinlerine yerleşirdi. Öte yandan Jill bunu yapmak için çocukları bükerse olanlardan şüphelenebilirdi. Yine de denemeye değerdi. Zinser'ın yanılma olasılığı da vardı elbette. Yani Jill'e o işi yaptırtmak kızı organizasyona yakınlaştırabilirdi de. Ancak bu fazla iyimser bir yaklaşımdı ve Zinser da bunun farkındaydı. Girişimi büyük olasılıkla geri sayımı başlatacaktı ve alarm zilleri çalmaya başladığında Jill'in ölüm saati de ciddi bir zarar vermeden önce gelmiş olacaktı. Yani Zinser'ın artık diğer çocuklarla kişisel ilişkilere girmeye başlaması gerekiyordu. Bunu Elijah ile nasıl yapacağından henüz emin değildi. Ama Winter konusunda ne yapması gerektiğini çok iyi biliyordu.